Herkese merhaba. Bugün Konya'dayız. Konya turunda 2017 model Ford Focus Titanium paket araca yaptığım uygulamalardan hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde ufak bir hatırlatmam olacak. YouTube kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelin araca yaptığım uygulamalardan sizlere bahsedelim. Evet, ilk uygulamamız kapılarımızı kilitlediğimizde korna geri bildirim. Şöyle görüldüğü üzere kapımızı kilitlediğimizde korna ile geri bildirimimizi aracımızdan aldık. Açık kalan herhangi bir kapımız olursa iki kez uyarı verecek. Abim, kapılardan birini açabilir misin? Görüldüğü üzere iki kez kornayla bize geri bildirimde bulundu. Bu aracımıza ayrıca 10 km hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, 120'yi geçince de sesli uyarı yaptık. Diğer farklı yaptığımız uygulamalarımız da vardı ama araç sahibimiz onları istemedi. Ek olarak geri görüş kamerası montajı yapmış bulunmaktayım. Şimdi aracın arkasından size kullandığım kamerayı da göstermek istiyorum. Sonrasında da testlerimizi aracın içerisinden yapacağız. Evet, aracımızın arkasındayız. Aracımıza gördüğünüz gibi bagaj açma butonuyla bütünleşmiş bir kamera kullanmaktayım. Herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme asla yapmıyoruz. Hareket çizgili bir kameradır. Şöyle göstereyim. Çok fazla sorun oluyor. Beyaz mı aydınlatmaları diye. Evet, aydınlatmalarımız da beyaz görüldüğü üzere. Eski bagaj butonumuzu da sizlere göstermek istiyorum. Kameralı versiyonunu çıkartıp şöyle gösteriyorum. Kamerasızı çıkartıp kameralı versiyon kullanıyoruz. Herhangi bir şekilde aracın sağına soluna kesme, delme, biçme yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle herhangi bir kesme, delme, biçme asla yok. Görüldüğü üzere gayet şık oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi testini içeriden yapalım kameramızın. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Şimdi geri görüş kameramızın kalitesini ve nasıl çalıştığını sizlere aracın içerisinden uygulamalı şekilde göstermek istiyorum. Aracımız otomatik. Bazı abilerim diyorlar otomatik manuel olması fark eder mi? Asla fark etmiyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde geri görüşe taktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar kameramız hareket çizgilidir. Çizgilerimizi de bu şekildedir, görebilirsiniz. Şimdi aracımızla ufak ufak bir manevra yapacağım. Çok fazla olmadan. Var mı gelen? Yok, şansımıza süper. Şimdi aracımızı geri vitese takıyorum. Görüldüğü üzere kameramız gayet net bir şekilde bize arkayı göstermekte. Hemen sağa doğru manevra yapıyorum. Aynı anda hemen sola doğru manevra yapıyorum. Anında gördüğünüz gibi etkileşime geçmekte. Park sensörleri çalışıyor mu diyen abilerimiz var. Onlar için de hemen şöyle göstereyim.
Görüldüğü üzere park sensörlerimiz de aracımızda aktif şekilde çalışmakta. Keza yine ön park sensörlerimiz de çalışıyor. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Araç var mı? Yok. Çok ufak hemen öne doğru yanaşıyorum. Şöyle görülsün. Park sensörlerimiz. Görüldüğü gibi ön park sensörlerimiz, yan park sensörlerimiz, bütün hepsi aktif. Araçta herhangi bir çalışmama gibi bir şey söz konusu değil. Hiçbir şey çalışmamazlık yapmaz. Hemen gördüğünüz gibi yanaşıyorum tekrardan. Pasif hale hiçbir şey getirmiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aracımıza ek donanımlar kazandırıyoruz. Onun harici aracımıza fazla bir özellik yapmadık. Abimiz çok fazla istemedi. Abimiz kendisinin gözükmesini istemedi ama kendisine ufak bir sorum olabilir mi eğer herhangi bir sıkıntı olmayacaksa abicim?
Tabii tabii, buyurun.
Bu süreçte sen de benimle birlikteydin abi. Ortalama 1 saat, 1,5 saat kadar falan oldu, işlemlerini yaptık birlikte. Bu süreçte beni izledin. Çok fazla müşterim var bu işlemleri yaptırmayı düşünen ama çok fazla da korkuyorlar. Neden? İşte aracın herhangi bir yerine zarar geliyor mu? İşte ekranı söküyorsunuz. Ekranı sökerken herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu? Herhangi bir kesme, delme, biçme yapıyor musunuz gibi çok fazla aşırı derecede bu videoları çekmeme rağmen sorular geliyor. En azından ben senin sayende 1-1,5 saattir beni izliyorsun. Bu soruyu soran bir müşterime bu videoyu gönderebileyim. Neler düşünüyorsun? Tamamen tarafsız şekilde bize aktarabilirsen müşterilerim için çok sevinirim.
Evet, kesinlikle aklınızda herhangi bir şey kalmasın. Fabrikasyon hiçbir şekilde bozulmuyor. Yani delmedir, kırmadır, hiçbir şey olmuyor. Aklınızda bir şey kalmadan yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel yapılıyor işlemler.
Ekranımızı söktük, geri taktık.
Evet, geri takıldı.
O konuda herhangi bir sıkıntı yaşadık mı?
Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Gayet profesyonelce işlemlerini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Çizik, mizik herhangi bir şey olmadı arkadaşlar.
Evet. Çizilmesin diye ekranlarımız, işte bezlerimiz var, onlardan koyuyoruz gerekli bütün önlemleri elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Değerli yorumların için de çok teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Güzel günlerde kullan. Çok sağ ol. Hayırlı günlerde kullan inşallah. Evet, abimizin söylemleri benim için en büyük referanslardan biri. Yaptırmak isteyen Ford kullanıcıları iletişim numaram 0532 456 54 30'dur. Bu ve benzeri turlara sürekli olarak gidiyorum arkadaşlar. Nerelere ne zaman gideceğimden haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımın açıklama bölümünde veya diğer sosyal medya hesaplarımın açıklama bölümlerinde Facebook ve Instagram gibi sosyal medya hesaplarımın linklerini açıklama kısımlarına bırakıyorum. Oralardan beni takip ederek bu süreçlerden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma videonun başında belirttiğim gibi abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.